Evet, o yolun hangi şeridinde olursa olsun, ucu ona müteveccih olunca, ona taşıyınca sizi, bizi bir köprü gibi bence hepsine elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ demeliyiz. Hamdolsun bu yola bizi hidayet eden o Allah'a. E onun ötesinde başımıza şu bela geldi, bu bela geldi. Günün mutasallıtları gibi, mütegallipleri gibi, mütehakkimleri gibi, Amnofisleri gibi, Ramsesleri gibi, İbn-i Şemsleri gibi, Hitler'i gibi, Lenin'i gibi, Stalin'i gibi, Gazzafileri gibi, Saddamları gibi insanları musallat etmiş ve onların eliyle ceza görüyorsunuz, hakarete uğruyorsunuz, tahkire maruz kalıyorsunuz. Karıncaya bile basmadığınız halde bilerek terör örgütü gibi gösteriliyorsunuz. Yuridûne en yutfi'u nurallahi bi efvâhihim ve ye'ballahu illâ en yutimme nûrehu. Onlar Allah'ın nurunu yaktığı meşaleyi hüf püf etmekle söndürmeye çalışıyorlar. Bir şem'a ki Allah yaktı, üflemekle sönmez Allah'ın izni inayetiyle. Bazı kararmaya açık zihinleri karartabilir. Bazen nöronlara şerareler ifraz edebilirler. Az bulantı yaşayabilir onlar. Fakat sürekli olmaz. Bir gün onlar keşke derler. Siz de yanlarına sokulur dersiniz ki, insan aldanabilir. Kullun nâsi hattâun buyuruyor Hazreti Ruhu Seyyidül Enam. Ve hayrul hattâine ettevvâbûn. Her insan hata edendir. Hem mübalağa kipiyle ifade ediyor. Çok yaman, çok yavuz hatacıdır her insan. Ama bu hata edenlerin en hayırlısı da çok yaman, çok yavuz, tevbekardır. Tevbe eder, doymaz tevbeye. İnabede bulunur, doymaz inabeye. Evbede bulunur, doymaz evbeye. Hep yüzü ona müteveccih. Allah'ım, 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 Allah'ım der. Ve başına gelen her şey